Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğunu iddia etmişti. Soruşturmanın detaylarını arkadaşımız Hamza Çiftçi'den alacağız. Hamza, söz sende.
Ahmet Görmez, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi İYİ Parti'den istifa eden bağımsız İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ 19 Ekim 2020 tarihinde o dönem partisi de olan İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu hakkında iddialarda bulunmuştu. Bu iddiaları Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğu yönündeydi. Hatta bu konuda İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de defalarca uyardı. Bu kişinin kurucu olması istendiğini, fakat kurucu olmasın denildikten sonra da önce Genel İdare Kurulu'na, ardından parti sözcüsü oldu. Daha sonra ise il başkanı olduğunu söylemiş. Fakat Buğra Kavuncu'nun FETÖ'nün de Kazakistan'daki bir derneğine üye olduğu, iş insanlarının üye olduğu o dernekte bulunduğunu ve başkan yardımcılığı yaptığını söyleyerek FETÖ'cü olduğunu ima etmişti. Bunun üzerine 21 Ekim 2020 tarihinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı resen bir soruşturma başlatmıştı ve aynı gün Buğra Kavuncu da buraya gelerek suç duyurusunda bulunmuş ve o iddiaları yalanlayarak 2010'da Kazakistan'daki iş hayatım sona erdi, kimseye pabuç bırakacak değilim demişti. İşte bugün Ümit Özdağ İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında isteği üzerine bilgisine başvurulmak üzere buraya gelecek ve ifade verecek. Yaklaşık yarım saat sonra burada olması, ardından ifadesini vermesi ve daha sonra da basın açıklaması yapması bekleniyor. Konuya ilişkin takibimiz İstanbul Adalet Sarayı önünde devam ediyor. Gelişmeleri oldukça aktarmaya devam edeceğiz.